Arda! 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 Arda buradayız. Oğlum! Arda! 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 Arda!
Yaz nasıl durumu? Yaz nasıl?
Hocam! Hocam bir şey söyle hocam.
Tamam haberim var. İç kanaması varmış. Ameliyat alıyoruz hemen. Önce röntgene sonra ameliyathaneye alıyoruz.
Tamam. Sakin ol ya.
Ameliyat niye?
Abi çok fena dövmüşler. Yani kan da lazım olabilirmiş.
Yapma ya.
Hakan detay ver. Başka ne diyor doktorlar?
Kaburga kırığı yüzünden göğüste iç kanama var. Yaz bir hocasını çağırmış, işte uzmanmış, o bakacakmış. Onlar çalışıyor, biz bekliyoruz burada baba.
Bize rapor verin Hakan. Her gelişmeyi bilmek istiyoruz.
Tamam baba, tamam.
Damarı dikmen gerekecek. Yeri biraz sıkıntılı. İstersen bana bırak.
Hallediyorum hocam.
İyi gidiyorsun. Devam et.
Hocam kan stoğu kalmadı.
Gidin bulun o zaman.
Selam. Arda'yı duydum da uğramak istedim. Bir haber var mı?
Yok Şule'cim. Bekliyoruz gördüğün gibi. Ben kahve almaya gideceğim. Herkes içer mi?
Olur.
Ben de içerim. Bir de bir doktor bulsana. Arda'yı sor. Kaç saat oldu haber yok hala.
Tamam. Aa, geliyor Yaz Hoca.
Gözümüz aydın. Her şey yolunda.
Oh çok şükür.
Sahi mi?
Bitti mi? Yani ameliyat.
Bitti. Gayet de başarılı geçti. En büyük korkumuz kaburganın ciğere zarar vermesiydi. İç kanama sebebi o değilmiş. Pulmoner arter tamir olunca tehlike atlatıldı. Tabii bu sırada epey kan kaybetti ama neticede her şey yolunda. Bir iki gün dinlensin, ondan sonra çıkaracağız.
Oh be.
Gözümüz aydın.
Hocam elinize sağlık. Her şey için çok sağ olun.
Rica ederim. Ben geleceğim yine.
Sağ olun.
Dedim sana. Umutsuz olma dedim.
Şule ayağın uğurlu geldi ha.
<laughs> Ay çok sevindim ya.
Ben ekibe haber vereyim. Merak etmişlerdir.
Tamam.
Sen nereden biliyorsun?
Müjdemi isterim. Arda yırtmış.
Sahiden mi?
Oh be. Gözümüz aydın.
Ben de elimden geleni yaptım onun için vallahi başkomiserim.
Ha bilmez miyim? Emeğin büyük, emeğin büyük.
Birkaç saat daha uyumaya devam edecek. İstirahat çok önemli. Kaburga kırığı tamamen iyileşene kadar aktivitelerini sınırlaması gerekiyor. Ağrıyı da kontrol altında tutacağız.
Resmen kahramanımız oldun Yağız. Nasıl teşekkür edeceğiz sana?
Estağfurullah.
Vallahi dün gece ne haldeydik, bugün öyle sevindirdin ki beni.
Her zaman buradayız. Ama siz de biraz kendinize dikkat etseniz olmaz mı ya?
Olur, merak etme. Tekrar sağ ol.
Uyandığında haber veririz. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Adam haklı. Ömrümüz hastanede geçiyor.
Her seferinde bu kadar mutlu ayrılamıyoruz.
Doğru. Çok acı da yaşattı burası bize.
Ama bu kez değil. Bu kez biz kazandık.
Arda'yı odaya almışlar.
Uyanmış mı?
Yok, daha uyandırmamışlar ama durumu iyiymiş.
Oh, iyi.
İyi bir haber geldi sonunda.
Biz de destek oluruz. Toparlar kısa zamanda.
İnşallah.
Sağ ol canım.
Sonunda kendine geldin be kardeşim.
Nasılsın Arda?
Daha iyiyim.
Gece eve gidilmemiş galiba.
Yemek olunca yerim dedik öyle.
Topladık evini. Yemek de yaptım. Gerçi Şule söylemiştir ama.
Elinize sağlık. Siz de olmasanız ne yapardım bilmiyorum.
Her zaman yanındayız kardeşim benim.
Bir daha öyle kendini kapatmak yok. En zoru neyse onu da beraber atlatacağız.
Eyvallah birader.
Andacı da her yerde arıyoruz. Elbet bulacağız.
Sizden kimse kaçmaz zaten.
Ne oldu kardeşim? Ağrı mı var?
Öleceğimi zannediyordum. Ama yaşamanın ağırlığı çöktü biraz.
Ölüm falan demesen, konuşmasan öyle.
Hayat tuhaf.
Allah.
Yolun sonu gibi hissetmiştim.
Ya daha dur be kardeşim. Yaşayacağımız çok şey var.
Şimdi teyzem olsaydı da sizi bir güzel aşlasaydı. Konuşmayın şöyle şeyler ya.
Tam zamanında geldiniz hocam.
İyi gördüm seni Arda.
İyi diyelim, iyi olsun hocam.
Tetkiklerini yaptık. Bir terslik olmazsa hafta sonuna kadar taburcu ederiz seni.
Hadi bakalım.
İyi çıksın da şuradan. Havası bile etkiliyor insanı.
Arda gül biraz, tebessüm azıcık.
Çıksam ne olacak ki? Polislik yapmadan nasıl yaşayacağım ben?
Bak işte ya.
Hocam, daha erken taburcu edemez miyiz arkadaşı?
Dur dur dur. Teyzem yaptı hepsini. Hastane yemeğinden sıkılmıştır dedi.
Sağ olsun.
Daha iyi misin?
İyiyim ya. Belki işe dönme ihtimalim varmış. Yoksa bıraktığın gibi beş karış suratla oturdum.
Ben sana demiştim babam seni bırakmaz.
Öyle de affedilmeyecek şeyler yaptım. Ben de olsam ilk kere düşünürdüm. Yalan yok.
Olsun. Hepimiz hata yapıyoruz. Önemli olan ikinci şansları değerlendirebilmek.
Sağ ol Şule. Her şey için.
Alper'in en yakın arkadaşıydın. Tabii ki yanında olacağım.
Çok sağ ol.
E hadi gel bir kaşık daha. Gel.
Tamam, tamam. Yeterli bu kadar.